Hello Kenafir Crazy Girl dokuzuncu sınıflar yazılı haftası geldi. Beraber güzel bir hazırlık yapalım. Sizle beraber ilk olarak konu tekrarıyla bu dersimizde dokuzuncu sınıfta sınava kadar olan yeri tekrar edelim. M E B'in paylaşmış olduğu öğrenme çıktılarını analiz ettim. Nereye kadar konumuz geçer dersek canlıların ortak özelliklerinin sonuna kadar sorumluyuz sınavdan. Canlıların sınıflandırılması konusundan sorumlu değiliz. Hocalarımız bize sınavda klasik sorular soracaklar. İlk olarak bu dersimizde bir genel tekrar yapacağız. Ardından açık uçlu sorular çözeceğiz. Boşluk doldurma soruları çözeceğiz. Son olarak da ne yapacağız dersek sizler için güzel bir yazılı sınavı hazırladım. İnşallah sınavda yüksek notlar alırsınız. Bizi de kendinizi gururlandırırsınız. dört yıl boyunca sizlerle beraberim. Sadece ben değil, Z takımındaki değerli hocalarım da kanallarında yazılı hazırlık videolarını sizler için hazırladılar. Bu kadar emeğe karşılık beni desteklersen, kanalıma abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Biyolojiyi sevdirmeye çalışan bir biyoloji öğretmeniyim. Bunun dışında P D F'leri zeduva nokta com adresinde ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Diyeceklerim bu kadar. Beni oyalama. Hazırsak ne yapalım? Konu tekrarımıza başlayalım. Şimdi ilk olarak ne dedik? Bilimin doğası ve bilimsel araştırma sürecinden bahsettik. Biyoloji biliminden bahsettik. Biyoloji neyi inceliyor diye sorarsak canlıları inceleyen bilim dalına biz biyoloji ismini veriyoruz. Bu işte ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarına da biz biyolog ismini veriyoruz. Ne yapıyor bilim insanları? Çalışıyorlar, evrendeki gerçeklere ulaşmaya çalışıyorlar. Bundan kaç yüzyıl evvel uçak diye bir şey yoktu. Gökyüzünde seyahat inanılmaz bir olaydı. Şu an uçağa binmek o kadar da zor değil diyorum. Şu an için annem beni arıyor. Efendim anne diyorum. Şu an için ders videosu çektiğim için annem de bana şu an için kenardan bakıyor. Anne saygılar sevgiler, kayıttayım. Video kendini izlersin, seni şu an gösteremiyorum. Görüşürüz anne, çavs kapat. Şimdi gençler nerede kaldık diye sorarsak söyleyelim. Anne kapatırsan mutlu olurum. Konsantre olamıyorum şu an için. Annem istemeye devam ediyor gençler. Kapattı, şükürler olsun. Bunu da sessize alı alı vereyim şu an için telefonumuzu. Heh. Ne diyorduk hocam? Bilim insanları gerçeğe ulaşmaya çalışıyorlar. Çok önceden uçağa binmek hayalken şimdi uçakla seyahat edebiliyoruz. Önceden internet diye bir şey yoktu. Şu an internet yardımıyla beni ne yapabiliyorsun? İzleyebiliyorsun. Bilim insanları gerçeğe ulaşmaya çalışıyorlar. Neler yapıyorlar? Mesela Akşemseddin'den bahs- Akşemseddin'den bahsedelim. Ne yapmış? Mikroorganizmaların varlığını e, ortaya koymuş. Demiş ki hastalıklar küçük tohum adını verdiğimiz yapılarla insandan insana bulaşıyor demiş. Ondan sonra Matthias Schleiden, Theodor Schwann ve Rudolf Virchow ne yapmış? Hücre teorisini ortaya atmışlar. Antibiyotik dediğimiz bakteriyel hastalıklarda mücadele için kullandığımız antibiyotikleri kim keşfetmiş? Sir Alexander Fleming keşfetmiş. Şu an için bakteri kaynaklı hastalıkları tedavi etmekte antibiyotikleri mister gibi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Başka kim çalışmış? Robert Hooke mikroskobu keşfetmiş. Gözümüzde göremediğimiz küçük organizmaları rahat bir şekilde görebilmemizin önünü açmış. Bezelye seven, ki ben de pilavla beraber bezelyeyi çok seviyorum. Kuru fasulye de seviyorum ama Gre- Gregor Johann Mendel ne yapmış? Kalıtımın temellerini atmış. Rosalind Franklin, James Watson ve Francis Crick D N A'nın ikili sarmal modelini keşfetmişler. Başka kim yapmış, bilim insanları neler yapmış? Aristo canlıların sınıflandırılmasında bitki ve hayvanları ilk kez sınıflandıran kim? Aristo. Onun dışında İbn Heysem gözün yapısı konusunda çalışmalar yapmış. İbn Sina Türk filozof ve aynı zamanda hekim, tıp üzerinde yazmış olduğu Tıbbın Kanunu kitabı Avrupa'da uzunca süreler on yedinci yüzyıla kadar okutulmaya devam etmiş. Gregor Mendel'den, Rosalind Franklin'den bahset. Aziz Sancar var. Ne yaptı? Aziz Sancar kanserle ilgili tedavi yöntemleriyle ilgili çalışmalar yaptı ve Nobel ödülüne ne yaptı? Kazandı, aday gösterildi. Ardından kazanıp bizi gururlandırdı. Şimdi bilim insanları gördüğünüz üzere ne yapıyorlar? Çalışmalar yapıyorlar. Peki bilime baktığımız zaman nedir hocam bilim diye sorarsak? Bilimin özellikleri, bilimin doğasından bahsedelim. Bilimsel bilginin sosyal ve kültürel bir yapısı var. Bilimsel bilgi değişebilir özellikle. Yani bir şey keşfettiğin zaman o hemen böyle kesin doğru diyemiyorsun. Senden uzun yıllar sonra bir bilim insanı çalışma yapıp yaptığın çalışmayı ne yapabiliyor? Çürütebiliyor. Peki bilimsel bilgi özgün ne demek? Başlangıçta bilimsel bilgiyi elde edebilmek için bir sürü yöntem kullanıyorsun. Ardından bilimsel bilginin nesnel olduğunu biliyoruz. Ne demek? Nesnellik önemli. Nesnellik ne anlama geliyor dersek, gerçekliği kanıtlanabilen, ölçülebilen ve herkes tarafından ge- geçerli olan, herkes tarafından bu kabul edilen bilgi olması gerekiyor. Biz buna nesnellik ismini veriyoruz. Objektif olması gerekiyor bilimsel bilginin. Peki bilimsel teoriler ve kanunlar birbirler, birbirlerinden ne farklı? Farklı farklı şeyleri ifade ediyorlar. Nasıl sorusuna ne cevap veriyor diye sorarsak söyleyelim hocam, kanunlar nasıl gerçekleştiğini genelde söylerken neden sorusuna da teori cevap vermeye çalışıyor. Bu iki kavram birbirinden farklı. Daha sonra bilimsel bilginin farklı kaynakları vardır dedik. Bir sürü çalışmalar sonucunda elde edilmiş bilgilerle biz ne yapabiliyoruz? Bilimsel bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz dedik. Peki bilim etiğinden de bahsetmek istiyorum. Bilim insanları çalışma yapıyor, güzel. Peki bilim etiği nedir diye sorarsak daha böyle tarafsız bir şekilde bilgiyi sunman gerekiyor. Bazı karşılaşabilen etik dışı davranışlara örnek vermek istiyorum. Başkalarının yöntemlerini, verilerini, görüşlerini, yazılarını onlara ismini vermeden sanki kendin bulmuşsun gibi paylaşmaya biz ne ad veriyoruz dersek intihal ismini veriyoruz. Bu sayede ne yapıyorsun? O kişinin çalışmalarından faydalanmış oluyorsun. Yürümsel, yürütülen bilimsel çalışmaların bazı aşamalarında sonuçlar istediği gibi çıkmadığı zaman ne yapıyorsun? Bazen taraflı davranabiliyorlar. Bununla ilgili bir podcast'te dinlemiştim. Ee, psikolo- psikolojiyle ilgili, insan davranışıyla ilgili bir çalışmada diyorlar ya işte yüz kişiye sorduk, şu kadar popüler cevap aldık. İnsanlar bu şekilde cevap veriyor. Orada mesela e, sonuçlar istediği gibi çıksın diye taraflı davranılmış. Yıllar sonra e, yapılan çalışmalarda o bilim insanının çalışmaları çürütüldü. Araştırmaya dayanmayan veri üretmek yapmış olduğu olay aslında buydu. Bunları rapor edip yayınladı.
Ve e, tamamen gerçek olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi insanlara sunmaya çalışmışlardı. Araştırmada hipotezi desteklemeyen verileri değerlendirme dışında tutmak, aynı araştırma sonuçlarını birden fazla yayınlamak, bunlar bilim etiğinin dışında gerçekleştirilen, yapılan davranışlara örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Peki gelelim bilimsel yöntemden. Bilim insanları çalışmalar yapıyor ama hangi basamakları işleyerek gerçeklere ulaşmaya çalışıyorlar? Bunları söyleyelim. Bu yan tarafta görmüş olduğumuz şekli konu anlatımında dinledin zaten. Çizmeni senden rica etmiştik. Önce gözlem yapıyorsun, bir problem, bir konu belirliyorsun. Sonra o konuyla ilgili bir veri topladıktan sonra o buradaki problemi çözebilmek için geçici bir çözüm kurman, sunman gerekiyor. Biz buna hipotez ismini veriyoruz. Hipotezi kurduktan sonra tahminde bulunup deney düzenekleri kuruyorsun. Yaptığın deneylerin sonuçlarında eğer senin hipotezin doğruysa biz hipotezi ne diyoruz? Gerçeğe dönüşmüş diyoruz. Teori ya da kanun olarak ifade ediyoruz. Eğer hipotezin yanlışsa, yaptığın sonuçlar hipotezini desteklemiyorsa ne yapıyorsun? Hipotezi değiştirip tekrardan yeni bir hipotez kurarak tekrar tahminde bulunup yeni deney düzenekleri kurup tekrardan sonuçları değerlendirmen gerekiyor. Bilim insanları gerçeğe ulaşabilmek için bu yolları takip ediyorlar. Güzel bir örnekle bunları göstermek istiyorum. Gittin tost makinesine iki tane ekmeği koydun. Fişi de tak. Baktın ekmekler kızarmıyor. Düğmeye de bastın. Şu an burada yapmış olduğun şey ne? Gözlem. Yani aslında sen orada ekmekleri pişirmek istiyordun. Sonra problem belirliyorsun. Konu belirliyorsun. Bir bakıyorsun tostlar kızarmıyor. Burada senin burada problemin nedir dersek ekmeğin neden kızarmadığı senin problemin, senin konun. Bunu çözmeye çalışacaksın. Sonra veri topluyorsun. Neden kızarmadığı ile ilgili verileri toplaman lazım ki bir çözüm sunabilesin. Bir baktın ekmek sıcak değil. Bakıyorsun düğmelere ışık yanmıyor. Burada veri toplama basamağını gerçekleştiriyorsun. Ardından hipotez kuruyoruz. Varsayım kuruyoruz. Ne diyoruz? Herhalde priz bozuk. Doğru mudur? Priz bozuk olduğunu düşünüyoruz. Muhtemelen bir tahminde bulunman gerekirse eğer sen buradaki prizimiz bozuk olduğu için fişi gidip de başka bir prize takarsan ekmeğimiz kızarmalıdır şeklinde bir tahminde bulunuyorsun. Ardından şunu yapıyorsun. Kontrollü deney yapıyorsun. Ne demek kontrollü deney dersek? Fişimizi alıp başka prizlere e, ne yapıyorsun? Takıyorsun. Bakalım tost makinen çalışmış mı? Bunu kontrol ediyorsun. Eğer senin ekmeklerin kızarıyorsa demek ki diyorsun ki ha prizde bir problem varmış. Ondan dolayı ekmekler kızarmıyor, kızarmıyormuş diyorsun. Eğer ekmekler hala kızarmıyorsa demek ki senin hipotezin yanlış. Sen burada prizlerin bozuk olduğunu düşünüyordun. Demek ki prizler bozuk değil. Belki ne var dersek kabloda bir arıza vardır. Belki evdeki sigorta atmış olabilir. Belki elektrik kesilmiş olabilir. Bundan dolayı ne yapmalısın? Hipotezini değiştirmen gerekebiliyor. Bunu söyledikten sonra bu bilimsel çalışma basamaklarını öğrendikten sonra ne yapacağız seninle beraber?
Canlıların ortak özellikleri ve virüsler kısmına geçe geçe verdik. İlk olarak hücresel yapıdan bahsedelim. Bazı canlılar bir hücreli, bazı canlılar da çok hücreli yapıya sahip. Bir hücreli canlılar mikroskobik olan canlılarımız. Biz bunları gözümüzde göremiyoruz. Kimdir bunlar? Çok meşhur zaten. Bakteriler, arkeler, bunlar mikroskobik. Onun dışında amip, öglena, paramesyum yani terliksi hayvan gibi canlılarımız, bunlar da mikroskobik canlılar. Bir de hocam maya mantarı, şu ekmeğin kabarmasında görev alan, şey, ekmeğin kabarmasını sağlayan mantarlarımız, maya mantarlarımız, onlar da bir hücreli yapıya sahip. Bazı canlılar da var, gözümüzde görebiliyoruz. Kimdir? Bitkiler, hayvanlar, bunlar çok hücreli canlılar. Gözle görebildiğimiz canlılar çok hücreli canlılar. Bazı protistler, su yosunları, mesela şu sushi'ye sardıkları yosunlar, onlar çok hücreli. Bazı mantarlar kimler? Şapkalı mantarlar, şu yemeklerde kullandığımız kültür mantarları, bunlar çok hücreli yapıya sahiptir diyoruz. Güzel. Peki bunu söyledikten sonra biz hücreleri çekirdek taşıyıp taşımamasına göre iki grupta inceliyoruz. Bak bu bilgi çok değerli hocam. Eğer bir hücrenin çekirdeği varsa biz böyle hücrelere ökaryot diyoruz. Ö harfini çekirdek gibi düşünebilirsin. Yani hücre içerisinde çekirdek varmış. Eğer hücre içerisinde çekirdek yoksa biz böyle hücrelere prokaryot, çekirdeği olmayan hücre ismini veriyoruz. Karyo çekirdek demek, ö gerçek demek, ökaryot hakikaten çekirdeği olan demek. Prokaryot, buradaki proyu gelişmiş anlamında kullanmıyoruz demiştim. Bakteri ve arkelerin çekirdekleri yok ama bitkilerin, mantarların, hayvanların ve amip, öglena, terlik hayvanın bulunmuş olduğu protistlerin hücrelerin içerisinde ne var böyle karpuz gibi çekirdekli üzüm gibi çekirdek bulunuyor hocam. Bu ayrım çok çok değerli, haberin olsun. Güzel. Peki bunu söyledikten sonra hücre yapısına göre prokaryot, ökaryot diye hücreleri inceledik. Bir hücreliler, çok hücreliler söyledik. Başka neden bahsedelim? Canlılar besleniyorlar. Bazı canlılar kendi besinleri kendisi üretiyorlar. Biz böyle canlılara üretici ya da diğer söylenişiyle ototrof diyoruz. Trofun kelime anlamı besin demek, oto demek kendi kendine demek, ototrof demek kendi besinini kendisi üretebilen canlı demek. Bazı canlılar kimler? Yeşil bitkiler, algler ve bazı bakteriler. Bunlar kendi besinlerini ışık yardımıyla üretebiliyorlar. Biz böyle canlılara fotosentez yapan, fotosentetik canlı diyoruz. Yani bir canlı fotosentez yapıyorsa bu canlı ototrof diyebilirsin. Güzel. Peki aklına sadece ototrof gelmesin. Ototrof deyince sadece fotosentetik gelmesin. Bir de hocam bazı bakteriler ve arkeler kemosentez yaparak da kendi besinlerini üretebiliyorlar. Bu iş için kimyasal enerji kullanıyorlar. Işık kullanmıyorlar. O zaman şunu öğrendik. Fotosentetik canlılar neyi kullanıyorlarmış? Söyle bakayım bana. Güneş ışığını. Kemosentetik canlılar da inorganik maddeleri oksitleyerek kendi besinlerini üretebilmek için gerekli enerjiyi sağlıyor diyoruz. Güzel. Şimdi ne öğrenmiştik? Canlıları beslenmesine göre üç grupta inceliyoruz. Kendi besinini kendisi üretenlere ototrof, üretici demek. Aferin. Hazır yiyenlere, senin benim gibi yemekleri hapur hapur götürenlere heterotrof, diğer ismiyle tüketici canlılar diyoruz. Mantarlar, hayvanlar, bazı bakteriler, arkeler, protistler içerisinde tüketici olan canlılarımız var. Bunlar besin üretmiyorlar, hazır yiyorlar. Aklına hayvanlar gelsin. Aklına Mantarlar gelsin tüketici canlı deyince. Bir de hocam hem ototrof hem heterotrof canlı var. Kim bu dersek söyleyelim. Öglena. Bu öglena ışık varken fotosentez yapıyor. Işık yokken dışarıdaki besinleri hazır olarak ne yapıyor? Hücre içerisine alıyor. Gayet güzel, tebrik ediyorum. Gelelim boşaltıma. Canlılar vücutlarındaki metabolik atıkları ne yapmaya çalışıyorlar? Dışarı atmaya çalışıyorlar. Mesela tuvalete gidiyoruz, çişimizi yapıyoruz. Böbreklerimiz kanımızı süzüyor. Bu bir boşaltım olayıdır. Nefes veriyoruz, karbondioksit veriyoruz. Bu bir boşaltım olayı. Peki hocam bir hücreli canlılarda, tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılarda fazla suyu dışarı atmak için bir organel var. Anlatacağım ileride, öğreneceksin. İsmi kontraktil koful. Bu kofulun özelliği fazla suyu dışarı su motoru gibi pompalamak. Bu sayede suyu dışarı ne yapıyor? Atıyor hocam. Bitkiler mesela bugün İpek'in anaokulunda bir çalışması varmış. Onun için benden istediler. Dediler ki git e, yaprak topla dediler. Dökülmüş yaprak. Sonbaharda yapraklar ne oluyor? Böyle yerlere düşüyor. Bitki bu sayede içeriye birikmiş olan tuzları uzaklaştırmış oluyor. Biz buna boşaltım ismini veriyoruz. Çok güzel. Peki hocam enerji üretimi tüketimi, ondan bahsedelim. Canlılar hayatlarını sürdürebilmek için enerjiye muhtaçlar. Doğru mudur? Güneş doğduğu zaman bitkiler güneşten ışığı kullanarak besin üretimi yapabiliyorlar. Biz de enerjiyi bir molekül içerisinde depoluyoruz. İsmi A T P. Uzun ismi adenozin trifosfat. Daha sonra detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Kısaca A T P diyoruz. Biz bu A T P'nin içerisinde ne yapıyoruz? Enerjiyi depoluyoruz. Tekrar edelim. Besinleri hücresel solunumla yıkarak serbest kalan enerjiyi nerede depoluyormuşuz? A T P'de depoluyormuşuz. Çok iyi hocam. Peki biz bu A T P'yi nerede kullanıyoruz? Besinleri üretirken, kasların kasılması sırasında, sinir hücrelerinde impuls dediğimiz iletim gerçekleşirken ve hücreleri birbirinden bölerken ne yapıyoruz? A T P harcıyoruz. Yani yaşamak için A T P üretimi tüketimine ihtiyacımız var diyor. Bir de hocam solunumdan bahsedeyim. Bak şimdi sen solunum deyince aklına nefes alıp verme geliyor. O solunum sisteminin yapmış olduğu bir iş. Burada solunum olayında ne oluyor dersek besinleri parçalıyorsun. Ne yapıyormuşsun söyle bakayım bana? Besinleri parçalıyorsun. Eğer oksijen kullanarak besinleri parçalıyorsan oksijenli solunum diyoruz. Bu arada solunum sonucunda amacımız ne üretebilmek söyler misin? A T P üretebilmek. Şimdi elmanın içerisinde, armutun içerisinde enerji var mıdır yok mudur diye sana bir soru sorsam ne cevap vereceğim? Hocam var diyorsun değil mi? Yiyorsun. Bu besinleri biz parçalıyoruz, sindiriyoruz önce. Hücrelerimizin içerisinde geldiği zaman biz bu besinleri ne yapıyoruz? Parçalayıp içindeki enerjiyi almaya çalışıyoruz. İki tip solunumumuz var. Nedir bunlar? Bir tanesi oksijenli solunum, oksijen kullanıldığı için. Bir tanesi de oksijensiz solunum. Oksijenli solunuma aerobik solunumda diyoruz, bilgin olsun. O zaman oksijensiz ne denir sen bana söyleyebilirsin. Anaerobik solunum ismini veriyoruz. Oksijenli solunumda enerji verimi çok daha yüksek. Oksijensiz solunumda enerji verimi biraz daha ne? Düşük. Oksijenli solunuma kıyasla daha düşük enerji elde ediyoruz. Daha düşük A T P üretimi gerçekleşiyor diyoruz. Bir de hocam önemli bir istisnamız var. Bunu da belirtmek istiyorum. Fermantasyon. Şimdi böyle deyince belki bir şey ifade etmedi. Ne yapıyoruz biz? Sütten yoğurt eldesi gerçekleştiriyoruz. Ya da ekmeğin kabarma sırasında hamur hamur kabarma sırasında fermentasyon olayı gerçekleşiyor. İki tip fermentasyon var. Etil alkol, laktik asit. Çıkan ürünlerden dolayı böyle isim almışlar. Hocam fermentasyon içerisinde elektron taşıma sistemi kullanılmıyor. Hocam oksijen kullanılıyor mu? Hayır. Fermentasyonda E T S olmadan, oksijen kullanmadan besinlerin parçalanması olayı olduğu için biz bu olaya fermentasyon diyoruz. Buradaki fermentasyon iki çeşitmiş, söyler misin? Etil alkol, bir tane daha vardı. De bakayım bana. Laktik asit fermentasyonu olmak üzere iki tip fermentasyon var. E T S kullanımı var mı diyorum. Diyorsun ki nine hocam, E T S kullanımı yok. O yüzden sana diyecekler ki tüm canlılar solunum yapar mı gibi bir soruyla karşılaşırsan cevabın hayır. Niye? Çünkü bazı canlılar sadece fermentasyon yaptığı için hücre solunumunu canlılar için ortak bir özellik olarak ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Yani canlılar solunum yapabilir mi? Evet, tüm canlılar kesinlikle solunum yapar ifadesi yanlış. Neden? Fermentasyon dediğimiz olayı yapan canlılar vardır. Aferin, güzel, gayet güzel gidiyoruz. Hareket, nerede hareket? Orada, orada bereket diyorlar. Bazı canlılar aktif hareket, bazı canlılar pasif hareket ediyorlar. Mesela bir hücreli canlılara bakıyorsun, kamçısı var. Huç deyip ne yapıyor? Şaklatarak aktif olarak yer değiştirebiliyor. Silleriyle, kamçı, yalancı ayaklarıyla bunlar bir hücreli canlılar, mikroskobik canlılar hareket edebiliyorlar. Bitkilere bakıyorsun. Bitkilerde de ne oluyor dersek durum değiştirme hareketi gerçekleşiyor. Mesela ağaç, ağaçlar ne yapıyorlar? Yapraklarını güneşe doğru çeviriyorlar. Ayçiçekleri güneşi takip ediyorlar. Bu bitkilerde görülen nedir dersek durum değiştirme hareketleri. Küstüm otu diye bir tane bitkimiz var. Yapraklarını dökünüyorsun, çat! Yaprakları ne yapıyor? Kapatıyor. Bu şekilde kendini korumaya çalışıyor. Yani hareket hayvanlarda ve bitkilerde görülebiliyor. Hayvanlar avlanmak, üremek, yavrularına bakmak, beslenmek, göç etmek, ışığa ulaşmak gibi, bitkilerde de ışığa ulaşmak gibi ne oluyor? Hareketler görülebiliyor diyoruz. Güzel. Şimdi uyarılara karşı tepki. Bazı kişinin tiki var, böyle yaparsın. Adam böyle der ki ya kanka gıdıklanıyorum der. Koltuk altından gıdıklarsın, huylanır. O canlı olduğu için ne yapıyor? Uyarılara karşı tepki veriyor. Canlıda durum değiştirme ve harekete sebep olan her türlü faktöre uyaran canlının verdiği cevaba da biz tepki ismini veriyoruz. Mesela kurbağanın önünden böcek geçince şlak ne yapıyor? Dilini çıkartıyor. Ayçiçeği güneşe doğru yöneliyor. Biz çok sıcak olduğumuz zaman üstümüzü ne yapıyoruz? Daha ince giyinmeye çalışıyoruz. Üşüdüğümüz zaman daha kalın giyiniyoruz. Şu aralar ne yapıyoruz? E, doğalgaz e, peteklerini açmaya çalışıyoruz. Sobalarımızı yakmaya çalışıyoruz ki üşümeyelim. Havalar soğumaya başladı. İnsanlar sıcaklık etkisiyle terlemesi nedir dersek bunlar hep tepki olarak adlandırıyoruz. Gelelim metabolizmaya. Canlı vücudunda yapım ve yıkım tepkimeleri oluyor. Canlıda meydana gelen biyokimyasal olayların hepsine beraber bizim verdiğimiz isim metabolizma. Metabolizma dediğimiz olay iki olaydan meydana geliyor. Yapım olayları var vücuttaki, anabolizma diye ifade ediliyor. Bir de yıkım olayları var. Biz bunlara katabolizma diyoruz. İngilizce cut, kesmek demek. Katabolizma yıkım tepkimesi. Anabolizma da anneler çocuk dünyaya getirir diye düşünmelisin. Bu anabolizma ile katabolizma ikisi beraber neyi meydana getiriyor? Canlının metabolizmasını meydana getiriyor. Bazısının metabolizması hızlı. Adam yiyor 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 kilo almıyor.
Bazısı da benim gibi yavaş bir, bir lokma su içiyorum, bir parça ekmek atıyorum, beş kilo birden alıyorum. Buna <laughs> metabolizma olarak ifade ediyoruz. Hocam özümleme dediğimiz olaydan bahsetmek istiyorum. Küçük moleküllerin bir araya getirilerek daha büyük moleküller haline getirilmesine biz ne diyoruz dersek özümleme tepkimesi ismini veriyoruz. İleride anlatacağım. Protein sentezi, lipid sentezi, polisakkarit sentezi diye örnekler vereceğim. Şu an kafanı karıştırmasın, ileride öğreneceksin. Katabolizmada sen büyük molekülleri ne yapıyorsun? Daha küçük parçalara dönüştürmeye çalışıyorsun. Sindirmeye, onları ufalamaya çalışıyorsun. Biz bunlara katabolizma ismini veriyoruz. Mesela özümleme tepkimeleri, bak protein sentezi, lipid sentezi, nükleik asit sentezi, dikkat et, besin üretimi, yani bu olayların hepsi özümleme tepkimesi olarak ifade ediliyor. Yıkım tepkimeleri bak sindirim, solunum gibi tepkimeler, fermentasyon gibi olaylarda bir şeyleri parçalamaya çalıştığın için, ufalamaya çalıştığın için katabolizma, yadımlama tepkimesi olarak adlandırılıyor. Çok güzel. Bunu söyledikten sonra devam edelim. Homeostasi, iç dengemizi korumaya çalışıyoruz. Hava çok sıcak arttığı zaman terliyoruz. Üşüdüğümüz zaman da titremeye çalışıyoruz ki iç dengemizi ne yapabilelim? Koruyabilelim. Bunun dışında adaptasyondan bahsedelim. Varyasyondan bahsedelim. Genler ve çevre etkisiyle aynı tür arasında, bireyler arasında görülen farklılıklara variation, İngilizcesi böyle varyasyon diyorlar. Mesela saç rengimizin kimimizin kumral, kimimizin daha böyle siyah tenli, siyah saçlı, kimimizin daha böyle farklı saç tonlarında olması, kahverengi olması, bu varyasyon. Göz rengimizin kahverengi, ela, mavi, yeşil olması varyasyon. Yani çeşitlilik demek. Hocam genetik varyasyonlar mutasyon ve eşeyli üremeyle oluyor. Yavrulara bu olaylar aktarılıyor. Peki canlının, bak bu da değerli. Canlının yaşama ortamlarına uyum yapmasını sağlayan kalıtsal özelliklere adaptasyon, uyum ismini veriyoruz. Mesela Osimhen geldi. Adam bir rövaşatayla gol atmış. Hayvan gibi, Allah davul etmesin. Icardi hakeza aynı şekilde Galatasaray'a adapte oldu. Uyum sağladı. Beşiktaşlılar burada mısınız? Rafa Silva Beşiktaş'a ne yaptı? Mis gibi e, Immobile ile beraber uyum sağladı. Fener'de de Jack, Dzeko var. O da fena oynamıyor. Bir şey demiyorum. Fenerler kızmasın. Hocam adaptasyon neymiş dersek o canlının ortama uyum sağlaması demek. Bu sayede canlı bulunduğu ortamda üreme ve hayatta kalma şansını arttırıyor. Kutup ayısına bakıyorsun, kalın bir kürkü var, beyaz renkli, hem gizlenmesini hem de e, ya, soğuktan korunmasını sağlıyor. Hocam çölde yaşayan develerin hörgüçlerinde ne var dersek yağ depolanıyor. Kaktüslerin diken şeklinde almış yaprakları var, küçücük yaprakları var. Su kaybını engellemeye çalışıyor. İğne şekline dönüşmüş yaprakları var. Geldik üremeye. İki tip üreme var. Eşeysiz, eşeyli. Eşeysiz üremede çeşitlilik yok. Bir ata canlıdan birbirine benzeyen canlılar oluşturuyorsun. Eşeyli de erkek ve dişi bireyler gamet oluşturuyor. Yani ne demek gamet dersek üreme hücresi oluşturuyor.
Bunlar bir araya gelerek yeni bir yavruyu meydana getiriyorlar. Peki eşeyli üreme ve eşeysiz üremeden farklı bir şey söyleyelim. Üreme yaşamak için zorunlu mu diye hocan olur da klasik sınav sorusu olarak sorarsa diyeceksin ki hocam yaşamak için üreme zorunlu değil. Üreme neslin devam etmesini sağlayan bir olaydır diyoruz. Kısır bireyler var hocam, onlar da hayatını sürdürebiliyorlar. Büyüme gelişme, bir hücreli canlılarda hücre ne yapıyor? Hacmini büyütüyor. Küçük bir tane bizim amipimiz olsun. Büyüyor, çok daha büyük oluyor. Çok hücrelilerde hem hücre bölünerek hücre sayısını arttırıyor, boyu uzuyor kişinin, hem de hücrelerin hacmi artıyor. Gelişme nedir diye sorarsak aslına bakarsan doku organların olgunlaşma süreci gibi düşünebilirsin. Mesela yeni doğan bebeğin büyümesi, emeklemesi, kendi başına hareket edecek hale gelmesi, bunlara gelişme olarak ifade ediyoruz. Organizasyon kısaca düzen demekti. Canlılarda basitten karmaşaya belli bir düzen var. Atomlar molekülleri, moleküller organelleri, organeller hücreleri oluşturuyor. bin puanlık soru. Bir hücreli canlılar hücre basamağından sonraki doku, organ, sistem, organizma basamaklarına ne yapmıyor? Geçmiyorlar. Bakteri zaten bir hücreli canlı. Onlarda doku oluşumu, organ, sistem, organizma diye ifade etmiyor. Güzel. Bunu söyledikten sonra, bunu söyledikten sonra gelelim. Ne yapacağız bir sonraki dersimizde? Buradaki boşluk doldurma sorularını beraber çözeceğiz. Ardından bir tane daha var. Virüslerden bahsedelim. Zorunlu hücre içi paraziti. Hücre dışına çıktıkları zaman kristal halde bulunuyorlar. Bu canlarda enzim sistemi yok, organel yok, sitoplazmaları yok. Ne canlı ne cansız. Hiçbir alemde değil virüsler hocam. Öyle egzantrik varlık. Hücre dışında kristal halde bulunuyorlar. Böyle ölü taklidi yapıyorlar. Hücreye girince böyle bir anda canlılık hareketi gösteriyorlar. Hızlı bir şekilde üremeye çalışıyorlar. Böyle uzaylıya benziyorlar. Tipine bakıyorsun. Elon Musk'ın roketlerine benziyor tipi hocam. Farklı farklı tipleri de var ama en meşhuru bu olduğu için bunu söylüyorum. İçeride bir genomu var. yüz puanlık soru. D N A ya da R N A var. İkisi aynı anda, aynı anda bulunmuyor virüslerde. Bunun etrafını saran bir protein kılıfları var. Koruyucu. Alt taraf bu bak bu virüsün konağına girmesini sağlayan sindirim enzimleri var. Yani duvarı delebilmek için, oradaki hücreyi hasta edebilmek için sindirim enzimleri var. Ayakları var. Gördüğünüz üzere böyle bir virüs şeklimiz var. Hem D N A hem R N A bulunmuyor. Enzim sistemi yok virüslerde. Peki hocam canlılığa benzer özellikleri nelerdir? Üreyebiliyorlar, nükleik asit taşıyorlar, protein taşıyorlar. Hocam cansız kabul ettiğimiz özellikleri nedir diye sorarsak adam hücre dışına çıkınca böyle fosil hale gelir gibi böyle kımıldamadan adam dinozor gibi duruyor hocam. Yani dinozor da canlılar ayrı mevzu ama kristal hale geçiyorlar. Ölü gibi taklit yapıyorlar. İnanılmaz bir olay. Bunu söyledikten sonra ne yaptık hocam? Virüslerden bahset. Ardından seninle beraber yine canlı ortak özellikleri virüslerle ilgili bir sonraki dersimizde neyimiz olacak? Böyle boşluk doldurma sorularımız olacak. Ardından da güzel bir klasik e, test, klasik soruları içeren bir sınavla üçüncü videomuzda dokuzuncu sınıflara ne yapacağız? Sizlere sınavda yüksek notlar almanız için elimizden geleni yapacağız ki buraya kadar geldik gelmişsen, abone değilsen hala söylüyorum, bir daha rica ediyorum. Abone olup beni desteklersen gerçekten çok mutlu olurum. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki hocam biz virüslere karşı antibiyotik işe yarıyor mu diye sorarsak cevabımız virüslere karşı antibiyotikler işe yaramıyor. Onlara karşı biz interferon dediğimiz özel protein üretiyoruz.
Bu şekilde virüslerle mücadele ediyoruz diyoruz. Bu sayede ne yaptık? Hızlı bir tekrar yapmış olduk. İnşallah senin için de faydalı olmuştur kıymetli dostum. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine sizlerle beraber o bu görmüş olduğum boşluk doldurmaları güzel bir şekilde yapacağız. Hemen ardından da ne yapacağız diyor sorarsak bir tane klasik sınav hazırladım senin, senin için. zeduva nokta com adresinde bu sınavlarla ilgili paylaşmış olduğumuz P D F'lerin hepsini bulabilirsin. Bir sonraki videomuzda ne yapalım? Görüşelim. İnşallah güzel bir tekrar olmuştur. Sonraki sınavlarda da yine ne yapacağız? Beraberiz. Kanalımda dokuzuncu sınıflara özel sizler için paylaşmış olduğum videoların neyleri var dersek oynatma listesi var. Oradan da sınav öncesi istersen videoları hızlı bir şekilde izleyerek konu tekrarı da yapabilirsin. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Ciao, kendine çok iyi bak. Bay bay.